Selam gençler, hoş geldiniz. Evet, bugün Minecraft'ta cidden daha önceden yapılmamış bir bölüm yapacağız. Bizim seri içinde ilk olacak. Bir YouTuber ilk defa köle oldu ve hayvansıl bir şekilde kölelik yaptı. İzlerken şok olacaksınız. Kral oldum arkadaşlar. İlk defa bu şekilde bir krallık yaptım. Krallar kralı, Hakanlar Hakanı. Neler neler oldum arkadaşlar, bu videoda izleyince göreceksiniz. Minecraft videoların devam etmesi için de arkadaşlar sizden 10.000 like istiyorum. 10.000 like atarsanız devam edecek. Hatta daha da hızlı bir şekilde. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ki en sonki bölümde Migros yapmıştık. Migros'u size göstereceğim. Ve Migros'ta arkadaşlar bir sürü şey satılığa sunduk. Hemen göstereyim sizlere. Evet, burada 64'lük topraklar 2 zümrüte satılıyor. Yani 64 tanesi 2 zümrüt, gayet ucuz. Kırık taşlar 2 zümrüt arkadaşlar. Yine aynı şekilde buralara koyduk. Onun haricinde 64 meşe odunu gördüğünüz gibi 10 zümrüt. Yani en azından pahalı. Yani çok pahalı değil ama ledinlerimizi de buraya koyduk. 10 zümrüt arkadaşlar. Onun haricinde huş odunu da 10 zümrüt. Yani hepsi aynı zümrüt. Çünkü bunlarla aynı şekilde zümrüt kasılabiliyor. Kumları 4 zümrüte koyduk. Çakılları 3 zümrüte koyduk arkadaşlar. 32 tanesini tabii ki. Taş tuğla koyduk. Beyaz beton koyduk. Yeşil beton, bayağı bir şey koyduk arkadaşlar. Onun haricinde buraya bir de kızıltaş koyduk. Enzel 8 zümrüte bir sürü kızıltaş satın aldığını iddia ederek çalmış, videosunu izledim. Enzel merhaba merhaba.
Merhaba.
Lapislerden de çalmışsın.
Dışarıda sana bir sürprizim var.
Bak pis pis bakacağım abi.
Dışarıda sana bir sürprizim var Yunus.
Ne yaptın?
Heykel yap.
Abi çaldığı şeylerle taşak heykeli yapmış. Bu büyük bir saygısızlıktır. Şimdi bir dakika, kuralları okuyacağız abi.
Ve cezası ölümle.
Kuralları okuyacağız. Bir dakika, şunu bir en tepeden ben...
Öldüm gerçekten ya. İki tane vurdum ama.
Neyse, parasını ver hacı. Öldürdüysen 10 elmas vereceksin.
Bence de.
Tamam kardeşim bana verdi 10 elması ve geri vereceğim.
Evet Enzel, çaldığın eşyaları geri ver ve onun haricinde benim bu bölüm kölemsin. Hemen anayasayı EGM mecbur olduğunu hemen anayasaya gelip bir bakalım.
Bu mecbur muyum buna? Mecbur muyum köle olmaya?
Anayasaya bir gidelim bakalım.
Tamam.
Evet, hırsızlığın cezasına bakıyorum arkadaşlar. Hırsızlığın cezası bir bölüm köle ve alınan eşyanın geri verilmesi. Aldığın eşyaları geri ver ve kölem oluyorsun Enzel.
Eşyaları arayalım mı? Ben eşyaları saklamıştım. Nereye koymuş olabilirim şu an? Bir tahmin yürüt.
Eşyaları hemen ver abi, hemen. Yoksa seni hep öldürürüm, eşyalarını da vermem yani.
Gel abi takip et.
Takip ediyorum, neredesin?
Enzel'e parasını verdim bu arada.
Gel. Gel.
Parasını verdin mi 10 elmas?
Aynen verdim.
Tamam güzel. Bizde hak geçmez arkadaşlar. Biz her türlü hakkını veririz işçinin. Gidelim abi.
Kesin.
<laughs> Oğlum nereye götürdün lan, koydun?
Bak oğlum sakladım lan.
Nereye sakladın?
O eşyaları alacağım, bir de şey mi yapacağım? Eve mi koyacağım? Şu sandığın içinde.
Ne almışsın?
Eksikler olabilir. Mesela 64 tane lapis eksik. Meşale aldım, lapis koydum. Bak bu eksik.
Tamam, ben bunları alıyorum abi.
Ben de alayım. Zaten ortaya aldım.
Alias yardım et. Alalım da yerleştirelim abi. Ben alabildiğim kadar aldım Alias. Kalanını al getir.
Ben de aldım.
Ben hemen Migros'a koyacağım abi. Ve bu bölüm köle olacak. Yapacak bir şey yok. Enzel'e çok güzel işler yaptıracağım. Şöyle geldim ben Migros'a.
Ne gibi mesela? Ne yapacağım? Köle ne yapar?
Görürsün ne yaptıracağım abi. Görürsün ne yaptıracağımı. Huş odununu arkadaşlar gidelim şuraya bir koyalım. Bir tane huş odunu çalmış. Burada lapis çalmış arkadaşlar. Lapislerimizi koyalım. Lapisler çok önemli. Piston çalmıştı. Pistonları koydum. Sonra yeşil beton vardı. Yeşil betonu da şuraya bir dakika alta koyalım. Başka ne çalmış?
Aynen.
Huş odunu. Aynen. Huş odunlarını da şuraya atalım. Aldın mı bütün eşyaları? Ya bu Burak'ı öldürmek istiyorum.
Alıyorum.
Görüntü ses kirliliği yapıp duruyor. Her videoda yapıyor bunu. Oğlum yapma lan. Öldür şunu Enzel. Kölemsin. Öldür.
Tamam.
<laughs>
Bana bak lan.
Alayım alayım 10 elması. Enzel verecek.
<laughs>
Şimdi ben de aldım onu ona vereceksin ama.
Ben gidiyorum abi, eşyaları aldım gidiyorum.
Hayır, paranı ben vereceğim.
Oha.
Çünkü benim köleme para ödettiremem yani. Öyle bir şey yok.
Gel eşyalarını vereyim mi?
Eşyalarını ver. Gel Burak. Gel, paranı ben ödeyeceğim senin. Gel 10 elmasını veriyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Attım. Oğlum 6 tanesi bana geldi. Mal mısın sen?
Abi önüne atıyorsun.
Lan.
Ben sana vuruyorum ittirmek için.
Ya oğlum ver, şey ver. Elindeki şalkırı ver.
Öldüreyim mi? Yunus öldüreyim mi?
Bak çalarsan sen de hırsızım. Ha, tamam gerek yok. Heh, aldım.
Eşyalarım nerede?
Eşyalarım Migros'un içinde.
Eşyaların Migros'un içinde. Tamam kölem gel buraya. Enzel.
Neredesin?
Sen benim kölemsin artık. Gel bir.
Geldim.
Bir kere şu üstündekileri çıkar, çıplak dolaşmanı istiyorum.
Tamam.
Bir de gel bir. Öldüğün zaman hemen hızlıca doğabileceğim bir yatak yapmam lazım sana. Gel bir.
Beni bol bol öldüreceğim mi lan? Ne yapacaksın oğlum?
Seni boyun öldüreceğim abi.
<laughs>
Bak bir dakika. Hemen bir yatak alıyorum. Sana bir iş vereceğim Enzel. Gel bir.
Geliyorum.
Bir dakika. İlk öncelikle bir tane de sandık yapmam lazım. Hemen bir sandık yapıyorum. Eşyaları onun içine koydurtacağım senin. Eşyalarını çalmak yok tabii ki de. Gel bir. Bak Enzel'e çok müthiş bir kölelik yaptıracağım. Herkes feyz alacak. Gel buraya Enzel.
Yani iyi insan köleliği mi?
Bana bir de kralım diye hitap etmeni istiyorum.
Tamam kralım.
Heh, şimdi buraya sandığı koydum. Bütün eşyalarını bunun içine koy. Koy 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 koy. Aynen. Damaltıcı bırak, uzaklaş.
Yemek bile mi koymayayım?
Yemek yanında durabilir. Problem yok.
Aa, EGM kurallar kitabını çalmışım bak.
EGM kurallar kitabını yerine koy. Tamam, burada kalsın. Şimdi Enzel sana gel nasıl bir köylülük yaptıracağım. Bana arsa yapmanı isteyeceğim senden. Gel.
Geliyorum.
Sana bir sürü toprak vereceğim ben abi. Daha önceden düzleştirdiğim arsalardan. Hemen hızlı bir şekilde gel gel gel.
Geldim.
Bütün üstüne alabildiğin kadar toprak al. Alabildiğin kadar değil de bir 8-10 stek al.
Alıyorum kralım.
Toprak.
Alabildiğim kadar aldım kralım, tamam.
Biraz da düzgün dizaynlı şekilde alsan güzel olur da neyse. Oğlum ne biçim alıyorsun lan?
<laughs> Sen beni geri mi koydun bak?
Oğlum tamam abartma lan, 8-10 tane dedim. Hepsini niye aldın? Geri koy.
Kralım ben sana dünyanın en büyük arsasını yapacağım.
Hayır hayır, geri koy. Yarısını koy. Yarısını geri koy.
<laughs>
Adama bak ya. Şoku bitirdi yemin ediyorum. Tamam yeter yeter yeter. Kaç tane stek var üstünde?
9, 12 stack.
Tamam gel. Şimdi sana arsa yaptıracağım abi.
Denizi mi kapatacağım?
Hayır. Şimdi bak. Baktığın zaman burada tekel, hapis yan yana değil mi? Ben buraya bir arsa daha yapmak istiyorum.
Evet.
Ne yapmanı isteyeceğim senden? Şöyle bir şey yapmanı isteyeceğim. Bak şimdi ben göstereyim, bir alan çizeceğim. Sen de arasını kapatacaksın. Arasını. Böyle altlarını da.
Su dahil mi kapatacağım? Suyu da kesecek miyim?
Su da dahil. Böyle dışlarını kapatsan yeterli.
Oha.
Dışlarını. Bak ben sana çiziyorum nereye kadar kapatacağını. O alanı topraklarımla kapatacaksın. Ben hemen göstereyim. Şöyle dümdüz gelecek. Ha şöyle geldim, geldim, geldim. Bak oradan bu araları da hatta şöyle şu arayı da kıralım. Hemen hemen başla.
Deniz bitti.
Aynen öyle. Mükemmel bir kölelik. Bedava arsam olacak. Enzel yapacak. Ama benim arsam olacak arkadaşlar. Bu arayı full kapatmanı istiyorum. Buraya arkadaşlar çünkü neden biliyor musunuz? Size hemen göstereyim. Bakın burada benim evim var. Burada tekel var. Burada hapis var. Buraya iki tane daha yapı yapmak istiyorum. Hem de EGM'nin karşısında iki tane daha yapı olacak. Ve hemen gelin vergi veriyoruz. Kölem sen azat edildin.
Abi ben
Sen vergi vermiyorsun.
Benim vergimi sen ödersin.
Aynen.
evet bu arada.
Bu arada Enzel'e 5 bölüm vergi yoktu.
Enzele yok.
Ama şu anda ödemem zaten. O zaman fazladan bir bölüm daha olsun. Ben köleyim ya, zaten ödemeyecektim.
Aynen sen ödemeyecektin zaten. Sen orayı kapatmaya başla. Bir de senden ricam gel be Enzel.
Geldim.
Dışarıdan bakıldığında da şu altı boşluk gibi durmasın. O Araları da kapat. Anladın mı?
Ha tamam. Yani sadece görünüşten kapatayım.
Aynen, görünüşten kapat.
Doldurmayayım hiç.
Gerçek bir arsa gibi dursun. Hadi herkesi EGM'ye bekliyorum.
Abi ben End City'deyim.
Ben de çok uzaktayım ya.
Oğlum gelin o zaman hemen buraya gelin. Vergi veriliyor.
Tamam hacı. Ben göndereyim EFT ile.
Hayır, EFT'li olmaz. Burak gel.
Tamam sen benim yerime 40 öde, ben sana 40 tane vereyim.
Abi gelince öderiz o zaman. Bu ne ya? Ben senin yerini ödeyeyim ne demek ya? Siz neredesiniz ya?
Hani sen öde. Abi
Ben çok uzak.
Lan senin yerin...
sen öde, ben sana daha fazla vereyim diyorum.
Yok abi, ben faizle çalışmam. Ben faizci bir adam değilim. Ben faiz yemenin günah olduğunu biliyorum.
Neden?
O yüzden faiz yemem ben. Hadi uyuyun.
Hacı ne anlatıyorsun?
Kralım uyuyabilir miyim?
Bir dakika geliyorum. Geliyorum köle.
Birazcık daha mı çalışacağım yoksa?
Ha, sen çalışmaya devam et, gel buraya. Bakayım bir. Buralar niye nizami olmamış? Ya Burak bir git. Bir git buradan. Ya Burak'ı alsanız da başına. Ha, bu arada Burak'ın evini oylayacaktık.
<laughs> Bırak.
<laughs> Burak kaşındın.
Lan köleme vurma lan. Kölemi sadece ben öldürebilirim. Bir dakika dur dur ölme. Atla. Heh, gel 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 gel. Kölem gel.
Geldim.
Şurada yatak var, gel. Yat oraya. Herkes çıksın oyundan. Şimdi yatağın da burada ya Enzel. Ya bu Burak'ı alın şuradan abi. Burak ben yapacağım.
Bırak çıksan oğlum.
Oğlum Burak her yerde twerk yapıyor. Bir s**tir git. Seninle durum. Köle gel buraya. Köle gel.
Geldim.
Bir kere öldüreceğim seni. Çünkü adam akıllı çalışmıyorsun. Bir daha uyan.
Nasıl çalışmıyorum ya? Daha ne yapayım?
Bir daha çalış abi. Daha azimli çalış. Daha azimli.
Daha mı hızlı olayım? Daha ne istiyorsun? Daha ne güzel yaptım işte.
Daha <laughs> daha azimli çalış. Tamam.
Aa, çok azimliyim.
Enzel yala.
Bu arsanın içini dolduracağım.
Heh.
Çok azimliyim şu an biliyor musun?
Şimdi hemen bırak o işi. Hemen bırak. Git git tabela yap iki tane.
Bıraktım.
İki tane tabela yap.
Odunum yok.
Benim evimden al. Çabuk.
Tamam.
Çabuk. Hızlı ol.
Daha hızlı koşmuyorsun. Kralım daha hızlı koşmuyor.
Lan hızlı ol.
At vurma, sakın vurma daha kralım.
Hızlı ol. Ya hızlı olmadığı için öldü.
O vurma daha gideyim işte şuraya.
Tamam git al onları. Git al işte, hırsızlığın <laughs> cezası böyle. Şimdi benim evimden git tabela yap hadi. Evime gir. Evime gir tabela yap. Oraya YBJ'nin arsasıdır diye dipnot düş. Kimse gelip oraya dokanmasın. Ve bu arada gördüğünüz gibi arkadaşlar burası artık bir cadde haline dönüşüyor.
Tamam.
Gördüğünüz gibi Tekel, Hapis, EGM ve Migros arkadaşlar. Bu arada Migros'un size deposunu göstermedim. Gelin size Migros'un deposunu göstereyim.
Ben de görebilir miyim o güzel depoyu sahibi?
Hayır hayır, depoyu sadece personeller görebilir. Personel değilsin sen. Personel harici giremez. Ben buraya giriyorum. Gördüğünüz gibi burası da depo arkadaşlar. Böyle bir depo. İçindeki şeyleri göstermeyeceğim. Çünkü içinde şu an hiçbir şey yok arkadaşlar. Tamamen görüntü olsun diye yaptık. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Ondan yana sıkıntı etmeyin. Garloş sen neredesin abi? Hiç yoksun bu bölümde.
Hadi geliyorum ben bir saniye. Şu an takıldım, şalkırlarla uğraşıyorum. Adamlar beni öldürüyor.
Bir an önce gel de abi şey yapıyoruz. Oylama yapıyoruz.
Oylama mı?
Oylama, evet. Senin videoda şu zümrüt fenerini kaldırdıydık ya.
Evet.
Çünkü caddeye hiç uyum sağlamıyor diye. Aynı şekilde bu Burak'ın evi de üniversitenin önünü kapatıyor. Bence kaldırılsın, farklı bir yere gidip ev yapsın. Çünkü bildiğin burası cadde olacakken, bakın ben buraları da düzleştirdim Enzel'e. Düzleştirdim. Burası da bir sürü şey olacak ve hatta tekelin karşısında buraya da Alias satın aldı bu arada buradaki arsayı.
Kralım benim oy verme hakkım var mı?
Tabii ki de var. Hemen benim dediğime oy vereceksin. Yani kölem olduğun için benim dediğime oy vermek zorundasın. Evet şimdi Burak'ın evinin yıkılması için oy verenler kimler? Ben artı veriyorum.
Ben de.
Burak benimkini
Ben de mecbur artı veriyorum. Kralım öyle dediği için.
Kralın öyle dedi diye sen de artı verdin. Şu an bir oy daha alırsak yıktırırız burayı. Garloş.
Şimdi ben de Zam
Bir dakika, bir dakika. Ne oluyor ya?
Garloş da artı verdi.
Kendi aranızda bir şeyler yapıyorsunuz. Bir dakika.
<laughs> Oğlum 3 kişi artı verdi şu an.
Ben burada kendi bir saniye ama bir dakika savunma yapmamadık şey yapın, bir izin verin.
Heh.
Ben oraya ne güzel bu sunucudaki en iyi yapıyı yapmışım.
Bak bu arada harbiden güzel yapmışsın ama arkasına üniversite açıldı.
Garloş gelmiş. Evet. Tamam, niye arkasına açıldı?
Bu şu an kaçak yapı değil mi kralım?
Bu kaçak değil.
Kaçak bu.
Bu bir kumpastır. Garloş bilerek benim evimin arkasını yaptı. Benim evimi yıktırtmak için.
Bu arada doğru diyorsun.
Bu bir kumpastır.
Kumpas yaptı.
Ben buna karşıyım.
Garloş'a bilen benlik bir durum değil.
Sen kimsin lan benim yerimde olacaksın Lollipop?
Ve ben bu okulda ben yaptım. Ben masum düşüncelerle demiştim ki sunucuda eğitimler verilir. O yapılır, bu yapılır.
Oğlum Alias ne yapıyor lan?
Ki şu ana kadar. Bu ne abi ya?
Sessiz olun, sessiz olun.
Oğlum bu köylü işine başlamış bile.
Ya Garloş'a söylemeyin.
Lan oğlum.
Tamam söylemeyin söylemeyin.
Geliyorum, geliyorum.
Hayır hayır, köylü iş falan yok.
Lan benim
Tamam köylü işini aynen Garloş'a söylemeyelim Alias.
Ya abi söyledim bile ama adam geliyor.
<laughs> Tamam bu arada Burak'ın evi yıkılıyor. Ben yıkmaya başlıyorum.
Tamam ama bir dakika.
TNT ile patlatayım mı kralım?
Bir dakika ya, ben o kadar savunma yaptım. Hiç mi dinlemeyeceksin?
Abi şu an Alias sen oy veriyor musun bu evin yıkılmasına?
Ya görüntü kirliliği var kanka şimdi Burak ya.
Aynen Burak.
Ben de artı veririm.
Ama evi çok güzel ama ya.
Ya bırak oraya yapmış şu heykelini.
Burak bence kendine bile eksi verirsin abi. Öyle söyleyeyim.
Burak ye tatlıyı kendini.
Burak bir şey söyleyeceğim. Harbiden sana bir haksızlık yapıldı bence de ama şöyle bir şey var. Gerçekten evin üniversitenin önünü çok kapatıyor. Yani burası abi yaptırtmasaydın şu an öyle bir yere yapmışsın ki evi, bak benim evim mesela caddeden bir evmiş gibi duruyor.
Aynen. Abi niye oraya yaptılar o zaman? Ben
Senin evin üniversitenin önünü kapatan bir gemi gibi duruyor.
tamam bakın. Orta
Bak bulalım abi orta yolu.
yolu bulalım mı o zaman? Bak ben bu evi yıkmanıza izin vereyim ama bu arsada ben yine evimi yapayım, villa yapayım.
Yok bu arsa senin yine olsun. Bu arsa yine senin olsun.
Kapısı böyle caddeyi bozmayacak şekilde okula baksın. Güzel bir villa yapayım. Böyle bu
Burak.
Hayır Burak.
eski tür bir ev yapmayayım.
Valla burayı yık da şu anlık burayı yık. Burayla işimiz yok. Köle buraya gel. Köle bakalım yapmış mı düzgün? Evet buraları sanki yapmış gibi. Buralarda bak hata var köle. Köle buralarda hata var. Gel buraya.
O kim lan benim yerimde olacak?
Köle buraya gel.
Lollipop.
Gel buraya gel. Burada hata var. Köle buraya gel.
Geliyorum.
Gelsene lan çabuk. Niye geç geliyorsun? Lan bir de fake.
Aa vuramıyor.
Lan oğlum sen.
Ölüyorum.
Heh, doğ bir daha. Al onları. Eşyaları geri al.
Aldım aldım aldım.
Al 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 al. Şimdi gel buraya.
Geldim.
Gel buraya. Hemen onları geri bırak. Aldığın toprakları. Gel buraya.
Migros'u mu bırakayım?
Migros'a koş. Çabuk bırak. Bak yetişemezsen vururum seni.
Koşuyorum kralım. Sakın öldürme, sakın öldürme.
Yetişemezsen vururum. 3, 2, 1. Ah! Kurtuldun kurtuldun.
Ne oluyor lan?
Hadi bugün de şanslısın. Koydun mu köle? Bakayım.
Koydum kralım.
Şimdi sana zaman yolculuğu yaptırayım mı köle?
Yaptır kralım.
Şimdi zaman yolcususun. Şimdi oraya git. Bak direkt.
Şimdi aa gene oraya nasıl geldim kralım buraya?
Ha işte kralın öngörüyor. Bak kralın sana eşyalarını getirdi. Gel.
Geliyorum.
Zaman yolculuğu yaptırdı sana. Al etlerini al.
Bana yemeğimi ver yeter. Başka şey istemiyorum.
Heh bak kralın sana zaman yolculuğu yaptırdı. Ve kralın sana ne yaptıracak biliyor musun?
İnşallah büyük bir şey yaptırmaz.
Gel buraya.
Geliyorum.
Ben sana bir tane kazma veriyorum.
Çok güzel bir kazma mı?
Hayır çok güzel bir kazma değil. İpeksi dokunuşlu bir tane kazma var. Verimlilik 4 ama onu sana veremem. O çünkü bana lazım. Evimden çıkamıyorum lan. Senin yüzünden.
Ya bir şey yapmadım, arkanda durdum.
Aynen <laughs> gel. Bir şey yapmamıştın doğru.
Geliyor.
Ha, ölüyorsun ama böyle olmaz. Al bu kazmayı ya da dur. Ben sana yine zaman yolculuğu yaptırayım. Sen bir öl. Sen bir zaman yolculuğu yap. Ben hızlıca geliyorum zaten.
Geliyor.
Heh, gel buraya. Sen gelmene gerek yok. Ben sana zaman yolculuğu yaptırıyorum. Al 37'yi. Şimdi şu kazmayı al. Burak'ın evini yık. Gel.
TNT ile patlatmayayım mı kralım? Çok hızlı.
TNT ile de patlatabilirsin ama etrafa
Ama
Hayır abi
saçılır.
Hayır, ben izin vermiyorum.
okula gider.
Ben izin vermiyorum.
saçılır saçılır.
Bu tüm eşyalar bana lazım.
Saçılır saçılır. Taşlar sana lazım.
Arkadaşlar.
Benim kölem sana geri iade edecek. Tamam köle, sen yık burayı.
Tamam.
Almayayım mı kralım? Taşları kendim ev yaparım ben de.
Taşları Burak'a verirsin. Hırsızlık yapmaya gerek yok.
Tamam.
Okey.
O zaman bu şu an bana da kölelik yapıyor aslında.
Aynen, Burak sana da kölelik yapıyor bildiğin.
Bana da yardım ediyor.
Benim kölem...
Kralım ben bunu kabul edemem. Ben şu an sadece sana köleyim. Ben bu evi yıkmaktan vazgeçiyorum.
Hayır köleyi hemen yık. Hemen yık yoksa öldürürüm.
Yıkıyorum, yıkıyorum.
Hemen yık. <laughs> Aa, Garloş kölem nasıl?
Geliyorum. Bok gibi.
Oğlum görmüyor musun? Çalışıyor hayvan gibi.
Abi
Ne güzel çalışıyorum ya.
Köle!
çalışması iyi olduğu anlamına gelmiyor.
Köle! Çabuk buraya gel. Çabuk buraya gel köle.
Geliyorum, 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 geliyorum.
Oğlum köle nerede tabela? Tabela nerede?
Koymayı unuttum kral.
Al hemen sana. Al odunları attım, tabela yap. Çabuk.
<laughs> Yaptım ama <laughs> yaptım, şuraya koydum.
Ha koydun mu? Nereye koydun? Buraya.
Çaldım galiba kralım onu ben.
Tamam, ben sana hemen çalışma masası yapıyorum. Bana hemen buraya bir arsa için şey koy. Çabuk tabela yap.
Ne yazayım üstüne?
YBJ kralıma aittir yaz. Yaz çabuk.
Yaz yaz.
Yazdım. Nasıl?
YBJ kralıma aittir. Bak YBJ harfleri büyük harfleriyle olacaktı. Diğer harfler küçük harfli olacaktı. O yüzden ölmeyi hak ettin.
Hayır kralım. Yanlış yazdım kralım cidden.
Tamam, affettim seni.
Bir daha kırarım onu ben. Bir daha yazarım.
Tamam kalsın. Kralın bazen sinirlenebilir. Sen çok takılma.
Tamam, ben evi yıkmaya devam edeyim mi kralım yoksa başka iş var mı?
Sen evi yıkmaya devam et. Başka bir işin yok. Hadi o zaman vergi vermeye. Kölem tabii ki de devam etsin. Hadi herkes EGM'ye vergi versin abim.
Ben vergimi verdim az önce.
Geliyorum.
Ben geldim abim. 31 miydi? 32'ye çekelim mi artık şunu?
31, 31.
31 31.
Tamam abi 31 olsun. Şöyle ben...
Aynen.
31.
Tamam abi şöyle 30... Bir dakika. Tamam biri koydu üstüne. Neyse ben 32 tane verdim.
Ben koydum.
Tamam ben 32 verdim. 31 değil de 32 verdim, olur mu?
Olmaz.
Olmaz. Ben aldım bir taneyi.
Tamam bir tane al abi, ne diyeyim sana. Herkes koydu mu vergisini, verdi mi? Burak verdin mi sen de?
Abi ben önceden çağırdığımda verdim, oraya koydum.
Tamam buraya bir toplu bırakalım ama ya. Böyle bırakınca bir tuhaf durdu. Çalmadığımı zaten bütün millet görecek.
Kralım bana balta versene, odunları da kırayım.
Ha evet, sana balta da vereyim, bekle.
Balta unutmuşsun. Bu ev odundan da yapılmış.
Odunları kırman için de sana bir şey getireceğim. Ama bunları bana geri iade edeceksin. Ha baltam yokmuş benim.
Tamam. Onu da çalarsam ömür boyu mu kölen oluyorum kralım?
Bak onları ne yap biliyor musun? Elinle kır. Elinle.
Ama acil elim.
Elin acırsa bir şey olmaz. Geçer.
Ama ben de insanım.
Benzer şunu bir tutsana.
Burak sen de kırmaya başlasan oğlum şu evi.
Benzer.
Kırıyorum abi. Bariyerleri kırdım.
Kırsana lan çabuk. Ben de yardım edeyim.
Hey, ben kölen değilim yalnız.
Kölen değilsin de burası yıkılması gerekiyor. Burada bir oy birliği var. Bak ben almıyorum eşyaları.
Aa.
Sana yardım ediyorum. Şerefsize bak ya. Kölen değilim diyor. Bu arada ben şeye gideceğim. Kölem sen o evi yık. Herkes yatsın.
Tamam.
Ben o zaman hemen ende gidiyorum. Yedek bir elitra almam lazım. Kölem de devam etsin be. Köle.
Efendim, bana elitra mi alacaksın yoksa kralım?
Bir de köle sana yeni bir görev. Ben sana her köle dediğimde sen şey de.
Efendim kralım.
Buyurun güzellikler güzeli kralım falan. Yani böyle her seferinde yakışıklı kralım.
Daha da şey yapayım mı kralım? Daha da güzel diyebilirim böyle.
Aynen sürekli böyle güzel bir şeyler söyle. Bu arada eski eve ende giden yeri buldum. Aa direkt buldum lan. Tamam güzel. Hemen ende gidiyorum. Köle!
Buyurun güzeller güzeli, yakışıklılar yakışıklısı. Dünyanın en garip sakalına sahip olan ama çok güzel sakal
<laughs>
<laughs>
olan kralım.
Heh böyle. Kölelik böyle yapılır.
Tamam.
Kıskan lan Alias.
Öyle mi arkadaş?
Kölemi gördün mü?
Ben köle olmadım ki hiç.
Köle olmadın da ilk defa böyle bir kölelik görüyorsundur.
Ha evet.
Evet.
Bu arada köle senin görevini değiştireceğim birazdan. Çok önemli bir görev daha vereceğim sana.
Tamam kralım.
Tamam, ben hemen arkadaşlar End City'ye gittim. Eğer ki Enzel güzel bir kölelik yaparsan sana bu elitrayı vereceğim.
Cidden mi?
Evet, elitra vereceğim sana.
Yaparım, yapmaz mıyım?
Aa, buldum bir tane kanat. İnşallah lootlanmamıştır.
Harbi.
Dur bir dakika, belki lootlanmıştır. Oğlum cidden lootlanmamışsa hemen buldum. Oha lan, lootlanmamış.
Buldun mu?
Buldum.
Harbi mi? Elitram mı buldun kralım?
Buldum. Hayır bekle, daha iyi bir kölelik yaparsan dedim. 6 elmas buldum abi. O altın da buldum. O altın biraz daha buldum. Hem yedek elitram gitmişti arkadaşlar. Kürek de buldum. Verimlilik 5 kürek. Üf. Bu ne lan? Deli gibi şeyler buldum. Tamam, kanadımı da aldım abi. Artık yedek elitram var. Güzel. Aa, bu arada içecekleri alayım. Bunları ben gider tekelde satarım. Değil mi?
Evet.
İyileştirme iksirlerini tekelde satarım. Alias hemen oraya iyileştirme iksirlerinin satıldığı bir şey yazsana. Raf açsana.
Tamam, kaça satacağız?
20 zümrüt. 20 zümrüte satalım abi. Oğlum direkt burayı biz niye lootlamamışız Alias?
Bak dediğim gibi farklı yerlerde doğuyoruz yani. Bunu da yorumlara yazsın arkadaşlar.
Farklı yerlerde doğmamız imkansız oğlum.
Benim dediğim olacak. Tamam, bilenler yazsın yorumu.
Aa, elmas at zırhı buldum. Demir at zırhı da buldum.
Ya benim elmas zırhlı atım gitti ya.
Şu gemiden alayım bir tane de şu şalkırı. Oğlum bu şalkırlardan şalkır çıkmıyor, s**erim ha. Ben geri dönüş yolu arıyorum abi. Aa, buldum. Bu arada 6 elmas buldum. 7 litre buldum. Şöyle geldim. Bu arada onun haricinde arkadaşlar 2 tane de şalkır kabuğu aldım ve geri dönüyorum. Bakalım kölem güzel kölelik yapmış mı?
Yaptım kralım.
Ona göre ama kralımdan kastım şey demen lazımdı. Özel bir şey demen lazımdı.
Pardon pardon. Sen ki kralım. Sultanlar sultanı, Hakanlar Hakanı, yakışıklı kralım.
Evet.
Merhaba.
Evet, geldim geldim, merak etme. Evet, şimdi dünyaya geldim arkadaşlar. Ben ilk öncelikle hemen gidip bir tane şalkır kutusu yapıyorum. Satacağım çünkü. Hemen yapıyorum arkadaşlar, bir tane şalkır kutusu yaptım. Bu arada köle.
Efendim, krallar kralım, Hakanlar Hakanım, sakallı kralım.
Evet, burası düzlenmiş. Burası düzlenmiş. Sana verdiğim kazmaya ne oldu?
Burada kralım ama bayağı bir azaldı canı. Buna tamir basman gerekiyor.
Tamam, o senin olsun. O sana hediyemdir.
Tamam.
Sana bir de verimlilik 5 kürek al hediye.
Çok iyi. Bir kazıyım mı kralım gözünün önünde böyle? Çok hızlı.
Bir kaz ama hemen geri kır. Ne kadar hızlı kazdığını gör.
Oha, çok hızlı bu.
Çok hızlı. Hemen düzelt buraları. Hemen hemen hemen.
Ha tamam düzeltiyorum.
Yapıya zarar, yapıya zarar.
Yapıya zarar değil oğlum, burası arsa. Arsaya zarar diye bir şey yok şu anda.
Kanunları ekleyebiliriz ama.
Kanunları ona ekleyelim. Bu arada hemen gidip end sandığına da diğer bulduğum şeyleri koyuyorum. Şunları koyalım. Bunları koyalım. Elmas at zırhını koyuyorum. Abi iyileştirme iksirleri için raf yaptın mı?
Yapıyorum dur.
Yap çabuk yap da şunları da satılığa koyayım. Ya da ben yaparım hemen ya.
Yaptım yaptım.
Yaptın mı? Nerede?
Ne yazıyoruz? İyileştirme iksiri.
İyileştirme iksiri 20 zümrüt yaz.
Tamam.
Evet, iyileştirme iksiri 20 zümrüt arkadaşlar. Çeviklik iksiri şu an yok. Gece görüşü iksiri 25 zümrüt. Bu şekilde. Evet, köleliğimiz bitmek üzere çünkü bölümün sonuna geliyorum arkadaşlar. Köle gayet güzel bir köleydi. Fakat kölem olduğu için ister elitrayı veririm ister satarım. Sence köle?
Kralım ben alayım mı ya? Hak ettin sanki ya.
Köle sence sana mı vereyim yoksa şokta satılığa mı sunayım? Köle sana emrediyorum. Şokta satılığa sun de. Satışa sunayım mı köle, sana mı vereyim? Soruyorum.
Satışa sun ama sadece bir et karşılığı sun, ben hemen onu satın alayım kimse görmeden.
Hayır, bana bunu emredemezsin. Sen sadece Satışa sun kralım diyeceksin.
Yok kralım bana ver. Bana ver kralım. Hiç elitram yok.
Hayır, hayır, bak bu son görevi yapsaydın sana verecektim bu elitrayı.
Ama kralım video çekerken çok zor oluyor. Ben de uçmak istiyorum.
Hayır hayır, şu an değil.
Hayvanat bahçesini de göremiyorum.
Satılığa sunacağım abi. İstersen ya da şu anlık satılığa da sunmuyorum. Bir sonraki bölüm belki veririm ya da vermem. Çünkü kölemsin.
Hak ederim belki onu.
Hak edersin, belki veririm. Şu anlık yedek elitram olsun. Genel olarak da video bu şekilde arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla böyle video gelmesini istiyorsanız like atmayı, yorum yazmayı, bir de abone olmayı unutmayın. Şuradan bir önceki Minecraft videosunu izleyebilirsiniz. İzlemediyseniz mutlaka gidip izleyin. Buradan da bütün Minecraft serisini baştan aşağı gidip izleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.